Şişecam gibi bir şirkette çalışıyor olmak zaten bize yeterli kadar motive ediyor. Çünkü baktığımız zaman Atatürk'ün kurmuş olduğu bir şirketin temsilcisi ya da bayisi olarak çalışmak bizleri zaten çok mutlu ediyor.
Kurulduğundan beri muhtemelen her şeyin en iyisini yapmak için çaba gösteren bir kuruluş.
Şişecam aslında bizim için 1976 yılında başlayan bir hikayenin adı. Sadece tedarikçi, bayi, bir ticari meta değil. Hakikaten bizim için içinde doğduğumuz bir ailenin parçası. 90 yıllık hikayede Şişecam bizim için çok önemli bir yeri var ve öyle olmaya da devam edecek.
Sadece kar etmek amacıyla değil, ekosistemi de yaşatmak amacıyla çalışan bir şirket.
Türkiye'deki cam sanayisi Avrupa'nın en büyük cam işleme sanayisi. Bu nasıl gerçekleşti? Bu Şişecam sayesinde gerçekleşti.
Dürüst, partnerine her zaman kucak açan, dinleyen ve birlikte yol almaktan keyif alan bir şirket.
Dünya genelinde çok büyük bir marka Şişecam. Alt markaları çok kuvvetli. Tabii ki ben dünyada birçok ülke gezdim. Nereye gitsek bardağın altına bakıyoruz. Paşabahçe ise gururlanıyoruz.
Global bir oyuncu olma yolundaki muhteşem ilerleyişine biz de tanık olduğumuz için tabii ki çok mutluyuz. Çok cesur bir hareket olarak buluyorum ben tabii ki.